on yedinci soru. Bu sorunun benzerini Gama Fenomen kitabında çözmüş. Bir etek sorusu vardı. Neyse, buraya A diyelim arkadaşlar. Şuraya B diyelim. Şuraya da C diyelim ve üç üçgende de ayrı ayrı eşitsizlik yapalım. A içinde, B içinde, C içinde üçgen eşitsizlikleri yapalım. Birincisinde A bir ile seksen bir arasında olmalı. B altı ile altmış altı arasında olmalı. C ise üç ile otuz üç arasında olmalı. Bizim uzun kenar diye tanımlanan şey üçünün toplamıdır. A artı B artı C'dir. O yüzden biz bunların hepsini taraf tarafa toplayalım. A artı B artı C, şunların toplamı on ile şunların toplamı kaç oluyor? yüz oluyor. Bu aralıkta bir şey olur. En fazla gördüğünüz gibi yüz.